Merhaba arkadaşlar. Gezgin Kitaphanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş'tayız. Saray gezisi yapacağız. Dolmabahçe Sarayı'nı gezeceğiz. Ondan sonra Dolmabahçe Sarayı'nda yer alan müzeleri gezeceğiz. Bunun yanında Ihlamur Kasrı'nda gezerek gezimizi tamamlayacağız.
Evliya Çelebi Dolmabahçe Sarayı'nın bugünkü yerinde Yavuz Sultan Selim'in bir köşk yaptırdığını yazar. 1. Ahmet zamanında mekan taşla doldurulur ve köşk büyütülür. Sarayın ve yerleşimin adı da buradan gelir. 19. yüzyılda 2. Mahmut aynı yerde yeni bir saray inşa ettirir. Bugünkü yapı ise 1842 yılında 1. Abdülmecit tarafından Karabek Balyan'a inşa ettirilir. Yapımı 1853 senesine kadar devam eden saray, Abdülmecid'in ikamet ettiği yer olmasının yanı sıra resmi işleri de gördüğü saraydır. Abdülmecid'den sonra kardeşi Abdülaziz de bu sarayda yaşamıştır. Cumhuriyet'in ilanından sonra Atatürk'ün İstanbul'daki Cumhurbaşkanlığı konutu olan Dolmabahçe Sarayı 10 Kasım 1938 tarihinde Atatürk'ün öldüğü yer olması nedeniyle Cumhuriyet tarihinde de ayrı bir öneme sahiptir.
Biz gezginler için en sıkıntılı konu saraylarda video çekememek. Gönül ister ki hem videoyu çekeyim hem de burada sarayı anlatayım.
Dolmabahçe Sarayı'nın ana yapıları Harem, Mabeyn, Saat Kulesi ve Dolmabahçe Camisi'dir. Sarayda 285 oda ve 46 adet salon, 6 hamam ve 68 tuvalet vardır. Saray 110 bin metrekare alana kurulmuştur ve 1910'larda elektrik ve kalorifer sistemine geçilmiştir.
Selamlık kısmından çıktık ve şimdi harem bölümüne doğru ilerliyoruz. Maalesef burada da video ve fotoğraf çekmek yasak. Harem gezisini de bitirdik. Haremi ben bundan yıllar önce gezmiştim. Dolmabahçe'ye çok eskiden gelmiştim. 10-12 yıl önce yanılmıyorsam. Ve şimdi gezdiğimde daha fazla keyif aldığımı söyleyebilirim. Daha dikkatli inceledim. Daha estetik olduğunu fark ettim. Harem dairesinin, aynı zamanda selamlık dairesinin. Burası da gezilen yerler ve videosu çekilen yerler içerisinde yer alacak. Şimdi resim müzesine doğru yol alacağız ama ilk önce Limonluk Kafe'de biraz dinleneceğiz.
Mabeyn merdivenlerinin korkulukları kristallerle süslenmiş harikulade bir görünümde olup Mabeyn'deki tat salonunda bulunan 36 metrelik kubbeden sarkan 4 tonluk ve 750 ampullü kristal avize salona Avrupa'yı bir hava katmaktadır. Bu avize Kraliçe Victoria'nın hediyesidir. Bu tat salonu 19 Mart 1877 tarihinde 2. Abdülhamid'in Osmanlı Meclisi açılışına ev sahipliği de yapmıştır. Ayrıca haremde tat salonunun izlenebileceği bir koridor vardır.
Ihlamur Kasrı'na doğru ilerleyeceğiz. Bakalım orada çekim yapabiliriz umarım. Yoksa çok boş bir video olacak ya.
Beşiktaş gezimizin son durağına geldik. Ihlamur Kasrı'ndayız. Hem gezelim hem de anlatalım buranın tarihinden, bilinmesi gereken özelliklerinden. Beşiktaş Yıldız ve Nişantaşı yamaçları arasında kalan Ihlamur Vadisi, tarihi kaynaklardan anlaşıldığına göre 18. yüzyıldan 20. yüzyıl başlarına kadar içinden Fulya Deresi'nin aktığı ıhlamur ve çınar ağaçlarının gölgelediği yeşillikler içinde bir mesire alanıymış. Bugün kasırların yer aldığı vadinin ilk bölümü Sultan 3. Ahmet döneminde tersane emirlerinden Hacı Hüseyin Ağa'ya ait bağ iken devlet hazinesine katılarak padişaha ait bir has bahçeye dönüştürülmüştür. Yıldız'a doğru yükselen ikinci bölümünde Sultan 3. Selim ile Sultan 2. Mahmud'un kemankeşlerle birlikte atış yarışmaları yaptıkları günümüze ulaşan bazı nişan taşlarından anlaşılıyor. Bu nişan taşlarının üzerlerinde sultanların su dolu testilere yaptıkları atışların mesafeleri, dereceleri ve tarihleri yazılıdır.
Tavus, Tavus, ne yapıyorsun Tavus? Tavus kızını buldum.
Şimdi Merasim Köşkü'nü gezeceğiz. Saat 4.30 gibi açılıyor. Abdülmecit tarafından Nigoğos Balyan'a Merasim Köşkü ile Mahiyet Köşkü olarak adlandırılan iki kasır yaptırılmıştır. Bunlardan Merasim Köşkü şimdi önündeyiz. Asıl Ihlamur Kasrı'dır. Yüksek bir su basma üzerine tek kattan oluşan dikdörtgen planlı köşk kesme taştan inşa edilmiştir. Sultan Abdülaziz döneminde Hasbahçe zaman zaman çeşitli eğlenceler ve pehlivan güreşleri düzenlenmiştir. Sonraki yıllarda padişah ve ailesinin gezileri için uğrak yeri olmaya devam eden Ihlamur Kasırları Cumhuriyet'in ilanından sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 1951'de İstanbul Belediyesi'nin kullanımına verilmiş ve Tanzimat Müzesi olarak düzenlenmiştir. Merasim Köşkü'nün biraz ilerisinde bulunan Mahiyet Köşkü daha sade bir yapıdadır. İki katı olan bu yapıda giriş cephesinde iki kollu bir merdiven bulunmaktadır. 1. Abdülmecid'in genç yaş ölümünden sonra Abdülaziz ağabeyinin sevdiği bu yapılara ve çevreye fazla olmamakla birlikte ilgi gösterir. Meraklı olduğu horoz ve koç dövüşleriyle güreşlerin bazılarını bu bahçede yaptırırdı. Sonraları 5. Mehmet sık sık buraya gelip dinlenmiş. Onun zamanında İstanbul'u ziyaret eden konuklardan Bulgar ve Sırp kralları 1910'da burada ağırlanmıştır. Ihlamur Kasırları Beşiktaş'ın ortasında cennetten bir bahçe. Güzel korunmuş. Yapılar aynı şekilde korunmuş yine. Ondan dolayı tarihi mirasa burada sahip çıkılmış. Sizler de buraya geldiğiniz zaman küçük bir doğa gezintisi, bahçe gezintisi yaparsınız. Kasırların içini, köşkleri de gezersiniz. Benim için güzel bir Beşiktaş gezisi oldu. Dolmabahçe Sarayı'nda iç kısımları, harem dairesini, ondan sonra selamlık bölümünü maalesef çekemedik. Ondan dolayı daha çok çeşitli görseller aracılığıyla buradaki sarayı ve buradaki kasırı anlatmaya çalışacağım. Gezgin Kitaphanı YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Paylaşarak elden ele dağıtalım. Başka bir gezide görüşmek üzere. Hoşça kalın.